iki bin yirmi dört L G S'de Adana Fen Lisesi'ni kazandım. Boğaziçi ya da İTÜ gibi Türkiye'nin büyük üniversitelerinde bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum.
L G S sürecine başlamadan hedeflerimiz vardı. Bir tanesi de Adana Fen Lisesi'ydi. Okulumuzu gezdik, sınıflarımızı gezdik, sıramıza oturduk. E, bu sene de kazandıktan sonra da okulumuza tekrar gidip geçen sene çekmiş olduğumuz fotoğrafı aynı noktada yeni bir fotoğraf olarak güncelleyerek fotoğraf albümümüze ekledik.
Doping Hafıza Yavuz'un ablası için önce almıştık. Daha sonra memnun kaldığımız için Yavuz'da da devam ettik. Daha fazla soruyla karşılaşmasını sağladı. Çözemediği soru olduğu zaman hemen fotoğrafını çekip gönderiyordu ve video şeklinde sorunun cevabı geliyordu. Takıldığı bir konu olduğu zaman orada hemen öğretmenler anlatıyordu.
Doping hafızanın kendi deneme sınavları sonucunda rehberliğiyle görüşmelerim oluyordu. Yani işte şöyle yapmışsın, e, buraya daha çok dikkat edebilirsin tarzında.
Herhangi bir özel ders almadan evden çalışarak L G S sürecini iyi bir şekilde bitirdik. Hem bir veli olarak hem de bir öğretmen olarak doping hafızayı tüm öğrencilerimize tavsiye ediyoruz.